İşaretler ve spektrum kavramı. Spektrum nedir? Kısaca buna bakacağız. Periyodik işaret kendini tekrarlayan işarettir. Şimdi periyodik işareti karakterize eden üç temel özellik: genlik, yani şu tepeden tepeye olan mesafe, frekans, bir saniyede kaç defa tekrar ediyor kendini, ve faz, yani şu e, referansa nispeten sağa ve sola ne kadar kaymış. Genlik e, alttan üste olan mesafe. Genlik büyük demek. Genliği büyük demek. Bunun alttan üste olan şuradaki mesafesi büyük demek. Periyot bir noktadan tekrar kendini tekrar et, et, tek, tekrar etmeye başladığı noktaya kadar olan mesafe. Frekans periyodun tersi bir bölü T. Faz da genelde kosinüs T'yi referans alarak, yani kosinüs ifade referans alındığında ki e, işaretin sağa ya da sola kayma miktarına da faz diyoruz. Şurada gösterelim. Periyot tekrar etme süresi, ne kadar sürede tekrar ediyor kendini. Genlik tepeden tepeye olan değer genlik. Faz ise bu tabi daha kosinüslü bir ifadede göstermek daha kolay. Kosinüse göre, yani aynı frekanstaki kosinüse göre kayma miktarı. Mesela şurada sağa doğru açı kaymış. Ne kadar kaymış? Şu faz açısı kadar kaymış. Şimdi e, burada da şu kayma miktarına biz faz açısı diyoruz. Yani faz elli derece, yüz derece, faz üç yüz altmış derece ise bir periyot kaymış demektir. Faz yüz seksen derece ise yarım periyot kadar kaymış demektir. Dalga boyu dalganın bir periyodunun aldığı yol. Dalganın iki tepesi arasındaki mesafe. Şimdi karıştırılan bir konu var. Dalganın şiddeti, dalganın gücü ile yani bir dalganın dalga boyu karıştırılıyor. Bunu deniz dalgasından örnek verelim şurada. Dalga boyu dediğimiz şey bir tepe ile, yani dalganın bir tepesi ile diğer tepesi arasındaki mesafe, dalga boyu metredir. Dalganın şiddetini ise şu yüksekliği belirtir. Yani yükseklik çok yüksekse dalga çok şiddetlidir. Azsa şiddeti azdır. Bu dalga boyudur. Çünkü şurası dalganın yüksekliği, şiddeti. Dalga boyu ise Dalga hareket ederken bir tepe ile öbür tepe arasındaki mesafedir. Dalga boyu dalganın hızı ile alakalıdır. Dalganın yüksekliği ise dalganın şiddeti ile alakalıdır. Ve e, dalga boyu C bölü F. C dalganın hızı, F dalganın frekansı. Yani bu yine deniz dalgasında tarif edecek olursak periyot dediğimiz şey bir molekülün inip kalkma süresi, aynı seviyeye gelme süresi. Dalganın hızı dalga tepesinin ilerleme hızı. Yani şurada dalga ilerlerken, şöyle ilerlerken ne kadar ilerliyor? Bir saniyede kaç metre ilerliyor? Bu da dalganın hızını veriyor bize. İşte, e, tabii de su molekülünün, yani denizde moleküller biliyorsunuz hareket etmez. Yerinde hareket eder. Dalga hareket eder. Bir o yani şuradaki inip kalkar sadece sular. Su dalga boyunca su hareket etmez. Çok az hareket eder. Yani su gider gelir. Elektrik akımında da kısmen elektronlar böyledir. Elektronlar gider gelir ama elektrik akımı hızla ileri gider. Dalga boyu dalganın iki tepesi arasındaki mesafe, evet dalganın yüksekliği, bunları gösterdik. Ve lambda eşittir C bölü F formülü. Yine mesela şöyle bir soru sorulduğunda e, x eşittir yüz kosinüs iki pi elli t artı kırk derece, dalganın genliği yüz burada. Yani şu başındaki katsayı genlik. Tepeden tepeye olan mesafe yüz burada. Frekans elli. Yani iki pi şuradaki frekans elli. Açısal frekans dediğimiz şey iki pi çarpı elli. Bu da iki pi çarpı elli. Mesela F eşittir elli hertz ise açısal frekans iki pi çarpı elli üç yüz on dört radyan bölü saniye. Açısal frekansın değeri radyan bölü saniye. Frekansın değeri ise bir bölü saniye veya bir hertz. Hertz demek bir bölü saniye demek. X T'nin fazı kırk derecedir. X T'nin dalga boyu nedir sorusunun cevabı X T'nin hızı verildiğinde bulunabilir. Mesela X T evde kullandığımız elektrik ise o zaman X T'nin hızı C eşittir üç çarpı on üzeri sekiz metre bölü saniye. Bu durumda yerine koyarız. C yerine üç çarpı on üzeri sekiz, F yerine elli hertz. Bu dalganın evde kullandığımız elektrik e, elektriğin dalga boyu iki, iki çarpı on üzeri altı metre. X T ses dalgası ise, yani X eşittir eşittir yüz çarpı kosinüs iki pi elli t artı kırk vermişiz. Bu bir ses dalgasını temsil ediyorsa o zaman C eşittir üç yüz kırk metre bölü saniye. Buradan C, lambda eşittir C bölü F, üç yüz kırk bölü, üç yüz kırk bölü elli, elli çünkü frekans olarak verildi. üç yüz kırk altı nokta sekiz metre. Eğer ses dalgası ise, su altı ses dalgası ise o zaman X T'nin hızı C eşittir bin dört yüz elli metre. Buradan bu. Elektromanyetik dalga ise bu verilen, o zaman hızı üç çarpı on üzeri sekiz. Onu da yerine koyarız. üç çarpı on üzeri sekiz bölü e, ha, başka bir soruya geçmişiz burada. Başka bir örnek. Bir F M radyo istasyonunun frekansı seksen sekiz megahertz ise dalga boyu nedir? Elektromanyetik dalganın hızı aynen ışık hızı kabul edilir. üç çarpı on üzeri sekiz metre bölü saniye yaklaşık olarak. Yerlerine koyarsak üç çarpı on üzeri sekiz bölü seksen sekiz çarpı on üzeri altı üç nokta dört metre. Yani bir F M radyosunun dalga boyu üç nokta dört metre. Bu da F M vericisinin üç nokta dört metre veya bunun yarısı veya yarısının yarısı kadar uzunlukta olması gerektiği sonucuna getirir. Çünkü vericiler ve alıcılar bunun katları ya da yarı katları olmak zorunda. Başka bir soru. üç G mobil haberleşme sistemlerinde bin sekiz yüz megahertz kullanılmaktadır. Dalga boyu nedir? Hesaplarsak on altı nokta altı santimetre. Uydu T V sistemlerinde beş gigahertz kullanılmaktadır. Dalga boyu nedir? Bu da aynı şekilde hesapladığımızda bu da altı santimetre. Bir başka konu periyodik işaretler sinuzoidal işaretler cinsinden temsil edilebilir. Bu Fourier serileri kısmında bunu işleyeceğiz. Ha, bu önce sinuzoidal demek sinüs ve kosinüslerden meydana gelmiş demektir. Çünkü mesela G eşit eşittir sinüste ise sinüste artı yirmi ya da kosinüste kosinüste artı yirmi veya beşte on'te vesaire bütün sinüs ve kosinüsle beraberce sinuzoidal işaret deriz. İki sinuzoidal işaretin toplamı gene bir sinuzoidal işarettir. Tanjant üç T, kotanjant üç T gibi ifadeler sinuzoidal değildir. Yani bunlar sonsuza giden terimlerdir. Bunların sinüs kosinüsle bizim bildiğimiz sinuzoidalla bir alakası yoktur. Yani sinüs bölü kosinüsün tanjant olması ya da kosinüs bölü sinüsün kotanjant olması ayrı bir konu. Fakat sinuzoidal dediğimiz şey sinüslerden ve kosinüslerden meydana gelen işaretlerdir. Pratikte kullanılan periyodik işaretler kare dalga, üçgen dalga, testere dişi dalga, sinüs, sinüs ve kosinüs dalgaları e, bahsettiğimiz gibi.
Şimdi bundan sonraki kısımda notlarda kısaca periyodik işaretler sinuzoidal terimler cinsinden yazılabilir ispatı var burada. Yani sinuzoidal nedir? Hangi işaretler sinüs terimler cinsinden yazılabilir sorusunun cevabı, eğer işaret sınırlıysa, sonsuza gitmiyorsa bu işaret sinüslerin, kosinüslerin toplamı cinsinden yazılabilir. Mesela buradaki G bir T işareti, G iki T işareti sinuzoidal terimlerin toplamı cinsinden yazılabilir. Yani ileride göreceğiz. Fourier serisine açılabilir. Burada G T, şu şekildeki bir G T açılamaz çünkü işaret sonsuza gidiyor. Aynı şekilde sonsuza giden böyle bir işaret de Fourier serisine açılamaz. Burada Fourier serisine açılma ile ilgili e, ispatlar var. Biz bu kısmını atlıyoruz. Bunu Fourier serileri kısmında ayrıntılı olarak işleyeceğiz.